Dur abi yavaş.
Oğlum gel.
Abi, abi gel abi.
Oğlum nereden kaçıyorsun oğlum? Kapıdan. Kapıdan.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi bismillah. Gel gel.
Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi kanalına hoş geldiniz. Saatlerimiz gece üç arkadaşlar. Gece üç. Yanımda arkadaşlarım var arkadaşlar. Saati göster kaç?
üç elli yedi.
Gördüler mi saati?
Evet.
Saat üç elli yedi. dört mü yani?
Evet.
Saat dört arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar abi dedi, burada dedi terk edilmiş bir ofis var dedi. Hiç kimse bu ofise giremiyor içeri dedi. Korkusuna giremiyor ve giren de çıkamıyor dedi. Ben sizler için gireceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir yermiş göreceğiz. Yavaş yavaş ofise gidiyoruz arkadaşlar. Hiçbir şeyden korkmuyor Özcan abiniz. Ki arkadaşı da aldı. Girebilecek misiniz bak?
Biraz korkuyoruz abi
Gireriz abi.
He?
ama.
Bak girebilecek misiniz? Siz bana mekanı söyleyin.
Abi biraz sıkıntı ama.
Mekanı gösterin. Sıkıntı ne sıkıntı?
Ya abi boş işte, kimse kullanmıyor.
Boş.
Herkesin girdiği çıktığı mesela çok kişinin girdiği çıktığı yer yani.
İç... Tam da polisler de mi giremiyor bu mekana?
Giremiyor abi.
Evet abi. Yani başıboş.
Arkadaşlar kimsenin giremediği yere biz giriyoruz arkadaşlar.
Zaten içeriği gördükten sonra göreceksin abi nasıl sıkıntılı bir yer olduğunu.
Arkadaşlar mekana giriyoruz. Kardeşim gel mekan. Mekan burası arkadaşlar.
Abi gireceğimize emin misin?
Şş, bir gir ya.
Emin misin abi? Yavaş. Abi burası neymiş böyle ya?
Arkadaşlar burası depo ya. Ne cin mi ya? Cin mi diyorsunuz ya?
Abi sen daha bir şey görmedin ya.
Arkadaşlar.
Abi baksana çok tozlu, çok eski malzemeler var ya.
Abi buraya kaç yıldır girmiyorlar ya?
Beş günde koku var biliyor musun?
Nasıl? Lan orada bir şey var oğlum.
Ya abi girme. Abi girme girme abi girme abi girme girmeyin dedim abi size ya. Girmeyin.
Oğlum buradaki ne?
Abi girmeyin dedim size ya. Abi girme girmeyelim ya, çıkalım abi ya.
Oğlum orada bir şey var ya.
Abi girmeyelim dedim size ya.
Gel. Korkma. Gel.
Başımda dert olacak abi benim ya.
Oğlum bu ne lan?
Allah'ını sikeyim o ne lan?
Lan!
Abi girme! Abi girme! Abi girme!
Oğlum. Oğlum biri ölü var orada.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bakın. Siyah köşede sarılmış bir şey var. Bak sizin şerefine diyorum bak kurgu murgu değil bak bir şey var arkadaşlar.
Oğlum bir şey var orada.
Bak görürsünüz siz de bak. Abi yaklaşmayın bak cidden yaklaşmayın.
Arkadaşlar şurada gözükmüyor. Bu ne ya?
Yaklaşmayın abi.
Bu ne ya?
Abi yaklaşmayalım bak bence bak sıkıntı.
Oğlum yerde yatan bir şey var ya. O ne oğlum? Oğlum.
Abi girmeyin ya. Girmeyin girmeyin abi.
Yok oğlum yok ya. Başka bir şey o ya.
Abi.
Allah'ım.
Yok yok yok.
Çıkalım abi, çıkalım, ne olur çıkalım bak. Abi. Abi neydi o? Neydi? Arkaya baksana bir, arkaya baksana, neydi o?
Oğlum o neydi lan?
Neye geldi o? Neye geldi?
Bir şeydi.
Bir baksana. Bir şey düştü abi.
Gel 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 gel.
Vallahi biz yapmadık. Bir şey düştü ama ne düştü?
Gel. Oğlum bu ne lan? Kum torbası oğlum. Oğlum kum torbasıymış.
Dur
Biz de bunu öyle zannettik. Çalış.
abi.
Arkadaşlar.
Abi bak sıkıntı olabilir. Ben sana söylüyorum. Şuralara falan baksana ya bak. Görüyor musun? Terk edilmiş yani.
Burada.
Abi. Abi bak sıkıntı olacak diyorum sana bak.
Oğlum o ses nereden geldi oğlum? Oğlum vallahi köşe.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Burası ne?
İyyâke na'budu. Abi yavaş yavaş yavaş. Dur abi yavaş yavaş dur. Dur abi. Abi burası neresi ya? Abi inanmıyorum ya. Abi köpek var, köpek var, köpek var, köpek var abi.
Oğlum orası.
Köpek var abi. Köpek var abi. Köpek abi siyah köpek yaklaşma abi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu. Bismillah, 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 bismillah. Abi üç harflerin, üç harflerin şey olabilir biliyorsun değil mi? Üç harflerin kırılmış olabilir biliyorsun değil mi? Bismillahirrahmanirrahim.
Abi çıkalım gel abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi. Abi orada merdiven var. Bir yer daha çıkıyor ama nereye çıkıyor bilmiyorum.
Nerede oğlum?
Bir merdiven daha var abi. Oradan nereye çıkıyor bilmiyorum. Abi bir de koku var. Fark ediyor musun? Çok pis bir koku var böyle. Baş döndürüyor yani. Çok pis bir koku var abi ya. Baksana abi. Neler neler var ya.
Abi.
Abi işte ayakkabı bile var. Bir şeylere fazla dokunmamaya çalışıyorum abi ama. Bir şeylere fazla dokunmuyorum abi. Fazla bir şeylere dokunmuyorum. Şuraları göstersene abi. Şuraları gösterir misin?
Abi gel gel. Burası ne?
Abi yukarı, yukarı çıkalım abi yavaş yavaş. Abi, abi, abi sesler ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum. Abi.
Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Abi şuralara baksana gözlerim yani. Şu merdivenlere bakar mısın arkadaşım? Evet, bakar mısın abi ya? Abi Bismillahirrahmanirrahim. Abi bak karısı.
Oğlum az.
Çıkacağız
Oğlum biri mi yaşıyor burada ya? Biri mi yaşıyor?
Abi çıkalım mı, emin misin? Çıkalım mı, ne diyorsun? Ne diyorsun? Abi bence çıkmayalım. Bence çıkmayalım abi.
Biri var mı burada biliyor musunuz? Siz mekanı biliyor musunuz?
Abi bilmiyorum da yani. Abi bizim sadece duyduklarımız arkadaş bize girmişti. Yani bir arkadaşa musallat olmuştu bildiğimiz kadarıyla ama yani bilmiyorum abi, girmeye emin misin?
Çocuk burada mı yaşıyor?
Burada yaşıyorum, babaannesi burada yaşıyor. Abi ne diyorsun?
Oğlum ne babaannesi oğlum, burada babaanne mi yaşar oğlum burası?
Çık. Çıkalım mı? Abi bilmiyorum, biz çocuğun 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 anlattığı kadarıyla ama abi bilmiyorum.
Burası ofis, bu çocuk burada bekarlar yaşıyor, gel. Abi gel.
Emin misin çıkmaya?
Gel abi gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin.
Gel.
Abi ben gelmesem.
Abi gel. Abi önden.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buraya, buraya kadar geldik, gel bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi altı gezdik yeter bence ya.
Yok abi gel. Gel. Korkma gel.
Gireceğiz mi abi?
<laughs> Önden git. Önden git.
Senin canın sağ olsun abi.
Yok abi siz önden gidin. Siz gene bu mekanı biliyorsunuz.
Şimdi bizi niye arkaya bıraktın abi?
Sen, sen de önden git. Siz yabancısınız abi. Git abi. Siz biliyorsunuz bu işi.
Gözler ettim abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş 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 yavaş. Abi sesi duyuyor musun? Dur. Abi yemin yemin.
Oğlum gel.
Abi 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 gel abi abi.
Oğlum nereden kaçıyoruz oğlum? Kapıdan, kapıdan ben kaçıyorum abi.
Abi çık çık çık. Ben dedim abi, ben dedim abi, ben dedim abi, ben dedim size abi, ben dedim size. Ben dedim size abi, ben dedim size. Ben dedim size abi, gitmeyin dedim.
Ne gördün sen orada ya?
Abi bir şey vardı orada, birisi bakıyordu ya.
Abi ben dedim. Abi siyah tövbe işte Allah Allah mükayet Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Abi, abi görmen lazımdı ya. Görmen lazım.
Bak abi sanki burada gölgelendirme var. Bak abi.
Abi görmen lazım. Burada bir şey göründü abi ya.
Abi bir şey görmedi. Ben gideceğim ya.
Abi bak emin misin?
Ben gideceğim abi.
Abi dikkatli olun.
Ne?
Bismillah, Bismillah.
Oğlum bir şey.
Bismillah. Oynuyor bak. Ah, bakın bakın arkadaşlar, vallahi biz buradayız. Bakın bir bakın. Bak vallahi biz bir şey yapmadık. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Abi emin misin? Abi emin misin? Bismillahirrahmanirrahim. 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 La ilahe illallah.
Oğlum.
La ilahe illallah.
Ofis lan burası.
Böyle bir ofis mi olur ya?
Oo abi kokuyu görüyor musun?
Üf.
Of şu toza bakar mısın?
Abi sanki köpek.
Girilmediği belli oluyor. Bakar mısın abi şu tozlara falan?
Köpek ölüsü gibi korkuyor burada ya.
Of. Çok kötü kokuyor.
Oğlum ölü gibi lan burası.
Vallahi abi ya.
Çok kötü kokuyor ya. Bakar mısın?
Aa, en güzel detay.
Abi bakar mısın? Burada abi bir şey değil mi sana?
En güzel detay.
Burada büyü yapılmış olabilir. Bakar mısın ya? Kameraman şuraya bakar mısın bak? Büyü yapılmış bir şey görüyor.
Oha.
Elleme abi, elleme bence.
Oha kahve lan.
Bak görüyor musun? Kahve değil abi, çok değişik bir şey. Abi bir koklar mısın? Bir koklar mısın abi? Of. Arkadaşlar nefes almaktan şu anda zorlanıyoruz. Cidden çok kötü kokuyor şu anda. Abi emin misin?
Ben şu anda
Oğlum ses geliyor lan.
Duyuyor musunuz arkadaşlar? Abi ses geliyor. Burası ne abi? Şurayı göstersene kameraman. Gel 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 gel. Bakar mısınız arkadaşlar? Abi bismillah.
Oğlum avradı bismillah.
Bismillah. Abi ne oluyor abi?
Oğlum
Bismillah.
oğlum ses neydi lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Abi bak rahatsız oluyorlar. Çıkalım bak rahatsız oluyorlar. Rahatsız oluyorlar abi. Kesin rahatsız oluyorlar bak. Durmamızı istemiyorlar şu anda. Sesi duydun mu? Abi pencere açık görüyor musun? Pencere açık.
Burası abi son buraya da şey.
Kameraman sen önden gider misin?
Arkadaşlar cinler buraya musallat olmuş, burada yaşıyorlar.
Abi ben kendime korkuyorum şu anda ya.
Oha!
Bak kameraman gösterir misin?
Yatakta biri var.
Girme girme.
Biri mi var? Cinler mi yatıyor?
Bismillah, bismillah, bismillah.
Abi gel.
Abi çık, abi çık, abi çık, abi çık, abi çık, abi çık, abi çık. Yavaş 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 sakin. Abi yavaş sakin. Sakin ol, sakin ol, sakin.
Abi gel gel. Gel bize gözükürler. Bize gözükürler gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi dikkat et. Fazla girme bence, fazla girme bence. Abi çok kötü koku vardı, farkında mısın ya?
Abi gel. Oğlum yatakta biri mi var? Baksana. Aman. Gel gel buraya, yatakta biri mi var?
Kameraman şuraya bak.
Git bakayım.
Gir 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 gir. Kapı kapandı. Vallahi kapı kapandı. Hadi gel. Bismillah. Abi bak bir şeyler oluyor burada. Ben sana diyorum abi. Bir şeyler oluyor abi. Ben sana diyorum. Bismillah. Abi.
Kapı kapandı.
Abi dur. Abi. Abi. Kapı açılmıyor. Abi kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Abi kapı açılmıyor. Dur. Dur dua et bismillah. Abi açıldı. Allah'ım aklıma mukayyet ol. Bismillahirrahmanirrahim. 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 La ilahe illallah. La ilahe illallah. Abi pislikleri falan görüyor musun?
Abi çıkalım gel.
Bak bak. Buralara bakar mısın?
Gel gel.
Kameraman. Abi. Abi bir yerden düştü o. Bir yerden düştü. Bir yerden düştü.
Abi gel. Oğlum şu ne lan?
Abi o ne lan?
Camın kenarında.
Abi.
O ne camın kenarındaki ne?
Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Bismillah. Abi bismillah. Abi bismillah. Allah bismillah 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 bismillah.
Kafayı yiyeceğim oğlum, gidelim buradan ya.
Bismillah. Abi bana bir halsizlik çöktü. Bak cidden bana bir halsizlik çöktü abi. Bunlar ne abi? Abi hiç bulaştırma. Hiç girme abi. Hiç girme abi. Hiç bulaştırma bence. Abi ellemeyelim. Ellemeyelim bence.
Bunlar ne oğlum? Abi burası yıllardır.
Abi çok değişik. Çok sıkıntılı.
Abi burası bir bakar mısın? Arkadaşlar burası bu arkadaşın, yani arkadaşının yeriymiş. Babası buraya giremiyormuş. Buraya cinler musallat olmuş arkadaşlar. Buraya hiçbir şey yapamıyorlar. Ama biz biz girdik.
O kokuyu alıyorsun değil mi, o kokuyu? Abi bir ağırlık çöktü mü sana da?
Abi çok pis kokuyor biz.
Ağırlık çöktü yani bana abi, cidden bana bir ağırlık çöktü.
Buralarda ne var abi acaba?
Abi Kur'an-ı Kerim değil mi bu?
Ha, hızlıcı mı?
Yazıcı galiba abi.
Arkadaşlar
Neymiş bu abi?
bu ne?
Boş bir kutu var boş.
Buraya bakalım.
Burada da bir şeyler var ama.
Aşağıda ses geliyor. Gidelim.
Bir şey diyeceğim. Şu alta bir daha bakalım mı abi? Ne diyorsun? Alta bir daha bakalım mı?
Gidelim buradan. Abi buradan gidelim ya.
Duvarları falan görüyor musun abi?
Abi gidelim buradan.
Bismillah, gel gel gel. Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Abi vallahi kapı açılmıyor. Abi kapı açılmıyor. Abi kapı açılmıyor. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Kapı açılmıyor. Abi kapı açılmıyor. Şuraya bakalım.
Abi, abi kapı açılmıyor.
Abi kapı açılmıyor.
Kilitledi. Vallahi bizi içeri kilitledi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi dedim sana gidiyorum abi. Gidiyorum sana. Gidiyorum diyorum abi sana.
Abi bizi içeri kilitledi.
Girmeyelim abi.
Arkadan çıkalım.
Abi. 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 Abi bir şeyler oldu. Abi. Abi. Abi şöyle.
Buradan çıkış var mı?
Abi buraya tekrardan bakmamız lazım. Oo, şuraya bakar mısın abi?
Abi burada kapıyı kapıyı kilitlemiş.
Burası
Kapıyı. Buradan çıkış var mı?
Bismillah. Abi
Abi buradan çıkış yok. Yemin ederim kapıyı kilitlemiş ya. Abi gel. Şu kapıyı bir daha zorlayalım.
abi abi.
Al şunu, al şunu. Abi gidelim buradan. Gidelim.
Abi abi kapı kilitli, nasıl çıkacağız abi? Çıkamıyoruz, çıkamıyoruz, çıkamıyoruz abi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi kafayı yiyeceğim ya. Niye böyle abi? Açılmıyor abi. Abi parlamaya bakar mısın?
Arkadaşlar.
Parlamaya bak, parlamaya bak, parlamaya bak, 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 bak. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bak, bak. Abi vallahi kendi oldu. Kendi oldu, şerefsizim kendi oldu. Bak açılıyor bak abi, gel, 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 gel.
Gel. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ses, ses. Ses.
Abi gel gel. Gel.
Sakin ol, sakin ol.
Arkadaşlar gittik, hala içeriden sesler geliyor. Arkadaşlar biz gidiyoruz, yeter artık. Gecenin saati kaç oldu? Saat kaç?
Arkadaşlar şu anda saati gösterelim. Yalan değil. Şu anda saat dördü on yedi geçiyor. Sizler için bu saatte bu videoyu çekiyoruz.
Arkadaşlar biz gidiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sizler için en tehlikeli yerlere gireceğim. Musallat olan dediği yere girdim. Cinlerin musallat olduğu ofise girdim arkadaşlar. Daha iyisini yapacağım. Korkmadan daha iyi yerlere çekeceğim sizler için arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu saatte
Görüşürüz. Biz gidiyoruz.